Hepinize merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün sizlerle beraber Truck Simulator Ultimate'dayız. Bugün şirketimizi yükselteceğiz. Şöyle bir şirketimize baştan gidelim. elli sekiz K'lık da bir paramız var. Şimdi bu parayla şirketimizi düz-, düzenleyeceğiz. Çalışan falan alacağız. Şöyle yavaştan bir geçelim. Evet, zaten ben iki tane şoför, iki tane de tır almıştım video öncesi. Yani, yani bunlar sayesinde para kazanıyoruz. Şirketimiz şu, bu şekilde şu anda. Yani ne çalışan masası var, ne de çalışan var, hiçbiri yok. Şöyle bir ilk önce yavaştan bir bence bir salona ayarlayalım. Başlayalım. Şöyle ilk önce bir lobi koltuk takımı alalım. Sonra şöyle bir es-, ne, sekreter masası alalım. Sonra şöyle bir içecekler reyonunu belki sonra alabiliriz. İlk önce şu bir masaları bir hallettikten sonra yaparız. Ofis masası alalım hepsini. Evet, dizdik. Şimdi masalara gelelim. Şu şekil güzel bence. Bence de. Hmm. Şu şekilde satın alalım. Şunu da yemek bu. Şöyle de bir su sebili alalım. Tamamdır. Şimdi şöyle bir dursun. Temizlik, e, temizlik ekipmanları. Bunu da alalım. Bende bir sıkıntı var mı? Şekil satın alalım koltuk takımı diyor. Su sebilimizi alalım. Susadık mı belki bir su içeriz. Şöyle bir geçelim. Başka ne var? Şu anda başka bir de şu atomatları ekleyelim. Şu şekil su sebili de ekleyelim. Evet, bakın şoför nasıl su içmeye başladı. Şu şekil göstereyim nasıl su içiyor maşallah. Başka bir işimiz var mı? Başka şu anda bir işimiz yok. Şunu da ekleyelim bence. Ekledik, tamamdır. Şimdi çalışanlara gelelim hemen. Çalışanlara. Ee, hmm, muhasebe liseden olmuş. Sekreter liseden olmuş. Şef lise. Bir yıl deneyim varmış. Anıl'ı bir alalım, muhasebe diyor. Liseden olmuş. Alalım. Sekreter Seda'yı çağıralım. Şef, şef, e, bilmiyorum.
Temizlikçi şu anda gerek var mıdır bilmiyorum ama yine de alırız. Yine de alırız ama şu anda sonra alırım. Şimdi alamam çünkü param şu anda yani birazcık azaldı tabii ki. Şöyle bir pazarlama diyor. Leyla'yı işe alalım pazarlama konusunda. Pazarlama konusunda Leyla iyidir bence. Ee, başka üretim diyor. İnsan kaynakları demiyor. İnsan kaynakları alalım. Bir de üretim alalım. Bir de temizlikçiyi de alalım. Doruk. Onu da aldık. Bismillah dedik. Şekil şefimiz var zaten eksik. O da gelir ve işçilerimiz yavaştan gelmeye başladı. Şekil gördüğünüz gibi şirketimiz artık yoğunlaşmaya başladı. Sanırım bir kişi geçmiş oturmuş sanırım orada, sanki insan varmış gibi. Evet, şu anda bir ablamız girdi. Leyla mıydı bacımız? Neydi ismi? Unuttum. Çalışsın bakalım. Şimdi bugün e, iki tane şoförümüz var zaten. E, bir tanesini ben süreceğim bugün. Şöyle bir işlere gidelim. Evet, işler kısmına geldik. Şimdi bir iş bakalım. Evet, şu yüz, yüz, yüz dur bakayım neymiş. yüz seksen dört kilometre bir yol Bilecik'e gidiyoruz. T N T top götürüyoruz. Yok, firmanın ismi T N T'ymiş. Yük ise Bilezik'miş. Ben de diyorum T N T mi götürüyoruz, bomba mı götürüyoruz zannediyorum ya. Oy, kalbim durdu bir anda. Şöyle bir gelsin vakit. İşi aldık. Şimdi bir gidelim. İşi göndermeyeceğim, ben süreceğim. Şöyle bir sabah yapalım. Açık hava iyi olur. Güzel olur. Teslim alındı dedik. Ankara Kırşehir teslim süresi tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir içine doğru bir geçelim. Yükümüz orada. Şekil bir gidelim doğru yükümüze doğru.
Çevir, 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 çevir. Şimdi yola çıkalım şöyle, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu şekilde yola çıktık. Şöyle yavaştan gidelim. Nereye gidiyorduk? Kırşehir'e mi gidiyorduk? Nereye gidiyorduk? Bunun ismini de unuttum. Şöyle bir bakalım ışık yanana kadar. Evet, yandı, hemen geçelim. Sağa doğru gidiyoruz. Sonra yukarı çıkacağız. Sonra Bilecik'e doğru. Herhalde yok. Yok, Bilecik değil. Bilezik götürüyoruz. Nereye götürüyorduk ya? İsmini unuttum. Neyse. Yolumuza devam edelim. Şirketimizde yükseldik. Hani yükselmedik. Yani içine eşyalar falan da aldık. Artık diğerki videoda artık şirketimizi yükseltiriz. Seviye olarak diyorum yani. Ee, inşallah onu da yaparız. Herhalde yükselmek için elli beş K diyordu. elli beş K'yı yaparız. Şöyle yavaştan bariyerlere gireceğiz sanırım. Şekil iyi. Evet. Zaten şirketin içini dizdik. Çalışanlar da aldık. Artık diğer videoda ne çekerim ne yaparım bilmiyorum. Ben bir şeyler bulurdum yine de. Ama yani buralar bana bir hiç tanıdık da gelmiyor ya. Şöyle bir geçelim yavaştan. Eğitim yıldızı tabelada yazıyor ya. O yol sanırım çok bozuk. Araba sallanıyor. Bayağı da sallanıyor. Şöyle gidelim. Tırcılar üstüme atlayacak şimdi. Ben de yavaştan şöyle sola doğru geçeyim.
Sağdan çıkacağız ama yani bakalım önde bayağı kalabalıkmış. Otobüsün arkasına takılalım. doksan dokuz kilometre ve yüz bir kilometre oldu. Bu niye yükseliyor? Az önce doksan dokuzdu. Hala yükseliyor. Hmm, oyunda bir hata olabilir mi ki? Bilmiyorum, olabilir yani. Hala da çünkü yükseliyor. Heh, şimdi düştü. doksan üç kilometre kalmış. Şöyle bir karnımız da acıktı. Ee, şöyle bir ne var çantamızda? Direksiyonu da döndüremiyoruz. Ay, çantamı açtıktan sonra direksiyonu döndüremiyoruz. Bir simit gömelim. Afiyet bal şeker olsun. Bariyerlere gireceğiz. Şimdi kuru kuru simit yedik. Bunun üzerine de bir meyve suyu iyi gider. Şöyle o afiyet olsun canım benim. Şöyle bir gidelim yavaştan. Şurada polis arabası var sanırım. Polis arabasının yanından geçelim şöyle. Sağa doğru geçelim. Ay, sola doğru. Şimdi bak ne yapacağım, bak bak. Polise şöyle güzel bir hareket yapalım. Bakalım tepki verecek mi? Yakalamam lazım, yakalamam lazım. Olmadı. Sirene basar diye düşündüm ama sirene de basmadı. Ah be. Neyse. Bir yerde elbette yakalayacağım tabii ki polisi yani. Arkasına bir öpücük kondururum. Sonra artık sirene basa basa güzel olur. Frene, fren miydi? Yok neydi? Siren sirene. Sirene basa basa artık bir hal olur. Şöyle yavaştan biz de sağa doğru geçelim. Ben sola gideceğim için şöyle bir şuradan geçiyorum. Evet, şöylesi güzel. Evet, şöyle bakalım onda ışığa. Şuradan da ışığa bakalım.
Yandı. Şöyle yavaştan geldik şirkete. Arka olsun, arka güzel olur. Evet. Şöyle bir gidelim yavaştan. Şu şekil. Oldu, tamamdır. Evet, gelirimiz sekiz bin dört yüz yirmi dört lira, giderimiz sıfır, cezamız sıfır. Toplamda sekiz nokta dört yüz yirmi dört T L bir para kazanmışız. Çıkalım. Çok iyi demişler. Tabii ki iyiyiz. Evet, şöyle de bir görevlerden bir ödül kazanmışım. Bir saat oyunda vakit geçir diye. Ödülümüzü alalım. Bir de ne çıktı? Bir ofis satın al. iki bin beş yüz para. Alırız, onu da alırız. Artık bir şirketi yükseltiriz. elli beş bin lira istiyor. Ben de şu anda elli beş bin lira olmadığı için. Şimdi ne yapalım? Videoyu kapatalım o zaman. Nazım Zeki Uysal sözüyle bitireyim. Her ne sürüyor olursanız olun, siz hayalinizi sürmeye devam edin. Hoşça kalın.